Herkese selam. Gördüğünüz gibi karavanımızdayız yine. En son sizi Kapadokya vloglarında bıraktım. Vallahi akabinde güzel bir deniz günündeyiz. Bugün günlerden cumartesi. Kanalıma ve videoma yeniden hoş geldiniz. Biz neredeyiz? Demircili koyundayız. Kışın sürekli geldiğimiz kamplarımızı böyle huzurla, rahatla yaptığımız yerdeyiz ama biraz hayal kırıklığındayız. Giriş ücreti aldılar. Hadi onu geçtik. Dediler ki karavanda konaklamak yasak. Hadi onu da geçtik. Tel çit çekmişler. Her şeyin deniz kenarının böyle belli bir yönüne kadar ara ara böyle kapı koymuşlar falan derken böyle biraz gıcık olmadık değil. Neyse, bugünü böyle güzel ve keyifli geçirmeye çalışıyoruz. Yanımızda kimler var? Can ve Özlem abla bugün bizimle. Bizde kalıyorlar. Bir hafta falan oldu onlar geleli. Böyle keyifli keyifli bir hafta sonu karavan günü geçirelim istedik. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tam bir happy, happy hour yani. <laughs> Tam bir güzel bir gün batımı. İsa Bey'in şu beyaz şarabını aldım. Merak ediyordum bunu, çok böyle önermişlerdi. Bu arada şu elbisemi de size birazdan Can beni izliyor. Can'a çektiririz değil mi? Can neredesin?
Ve
Selam. Merhaba de kanalımdaki arkadaşlarıma.
merhaba.
<laughs>
Uzanmaya gelmiştim de. Şey.
Annem şey annen annenle dayın da orada mercimek köftesi yiyorlar.
Hı, evet ben bir tane yedim.
Sen nerede uzanacaksın? Gel burada uzan. Oraya çıkma şimdi.
Orada mı uzanayım?
Burayı bozma. Orayı ben çünkü şey yaptım. Bir şeyler koydum, hiç rahatsız olma.
Aa.
Al. Bebişim. Al bebişim.
Sağ ol.
Şarap içer misin?
Yok canım.
<laughs> Şimdi güzel bir beyaz şarapla şöyle bir günü tamamlayalım istedik. Güzel bir gün başlıyor vallahi. Böyle bir kısa ve öz böyle güzel bir, bir ha şey hafta sonu vlogu olur diye düşündüm. O yüzden böyle dedim ki videomu açayım. Ee, karavana gelmeden önce bayağı bir hazırlık yaptık. Bir gün önce de böyle mercimek köftesi işte kızartma falan yaptık e, fırında. Onları çekemedim çünkü işten çıktık yoğun, yani çok yoğun. <laughs> Çok koşturmacalı geçen bir gündü. Onu ayarlayamadım ama bugünden dedim ki şöyle bir açılışı yapayım. Durumlar bizde bu şekilde. Şimdi doğru bir şaraplarımı, kadehlerimi alıp deniz kenarına doğru gidip keyif yapıyoruz.
Sıkıntılar olmasın diyor. Gelsin otelde kalsın diyor. Onun için bu kararı alıyorlar. Bir de şey bahaneleri de var işte, yok orman yangını, yok zart yok.
O zaman ne kalıp orman yangınına mı sebep olacağım?
Hayır yani bahane çok.
Yok be, karavancılara teslim etsinler bütün doğayı. Kampçılar hiçbir şey yapmaz insanlar. Kamp yapan adam, karavana takılan insanlar daha bilinçliler bu konuda. Daha sahipleniciler doğaya karşı.
Tabii canım, biz, biz hiçbir yere bir tane çöpümüzü bırakmıyoruz bak.
Hiç tam tersi çöpleri topluyoruz bile, tam tersi daha şey yap. Yine bir olaylar, köfte kızartılıyor.
Ya nasıl?
Ekmek arası köfte ve dün yaptığımız kızartmaları yiyeceğiz.
Gençler.
Mis gibi köfte yiyeceğiz.
Başlayın hadi, arkası geliyor.
Evet.
Tamam tamam hadi sen de bak.
Dayı, dayı bize köfte.
Evet geliyor. Başlayın, son tur hemen dağıtacağım. Hadi başlayın. Sıcak sıcak gelsin. Dur, al sen bunu abla.
Şöyle herkes.
Bildiğin gibi dağıt.
Tabağını al abla sen.
Dur.
Aynen.
Bak bunlar, bak bu kadar daha var ona göre yani bol bol dağıt.
Tam piştikçe ekleme yaparız.
Yok yok hani.
Şöyle koyayım ben.
Herkese şimdi eşit dağıtalım.
Hı.
Gıdım gıdım dağıtma yani, geliyor.
Ya.
Bol bol dağıt.
Canım acıktın mı? Korkuyor musun Can? Bugün ilk karavan şeyin değil mi deneyimin senin?
Efsane esiyor ya.
Esiyor canım, olsun. Rüzgar var bugün, camlardan dolayı geliyor. Korkmazsın ama değil mi? Nasıl karavanda yaşamak sence?
Güzel.
<laughs>
Güzel. Fast food var. <laughs>
Fast food var, köfte var. Yarın mantı var.
Rüzgar, rüzgar karavanı devirmedikçe sorun yok.
Hayır hayır, hiçbir şey olmaz.
Yok canım, ne yapıyor?
Ama senin elin gözüküyor, sıkıntı yok.
Günaydınlar. İkinci bir günden herkese selamlar. Biz uyandık, kahve yapıyoruz gördüğünüz gibi. Kahve ekipmanlarımız hazır ve nazır. Bugünkü kahvemizi de neyle yaptık? Şunu almıştım. Nescafe Gold'un filtre kahvesini ilk defa deneyeceğiz. Yumuşak içim diyor. Ben biraz kanlı şey dedim hatta birkaç kaşık fazla at. Biraz ağır olsun. Biz sert seviyoruz çünkü kahvede ama. Bakalım onu ilk defa deneyeceğiz. Beğenirsem size de şey yaparım, söylerim.
İyi kesmez bu kanka.
Beni kesmez. O yüzden dedim sana fazla fazla koy diye de. Neyse. Burada Can. Gördüğünüz gibi Can'ın kamp hayatı bayağı bir maceralı geçiyor bu, <laughs> bu ilk kamp hayatı. Ablam da burada oturuyor. Dışarıda biraz rüzgar var. Dışarıda sörf falan yapanlar da var hatta. Şimdi kahvelerimizi yapalım. Güzel bir kahve içelim. Sonra dünden beri başımıza gelmeyen <laughs> macera kalmadı. Bizim de Can'ın da hatta Can'a denk geldi vallahi. İlk böyle karavanım hayatımızda yaz döneminde ilk şeyimizi yaşadık yani. Maceramızı yaşadık yani dün. Bir kahvemi koyayım, hemen geliyorum.
iki üç lira geliyor.
Herkese selamlar. En son sizi birkaç bir yerde bıraktım vallahi, tam hatırlayamıyorum şu anda ama şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Urla'dayız. Yazlığa geldik. Dün de zaten e, akşam Urla'ya gelmiştik. Size kahvaltıdan sonra, şey kahveden sonra başımıza gelen olayları e, anlatacaktım ama fırsat olmadı. Şöyle şimdi karavana tekrardan gidiyorken anlatayım. Şimdi biz e, dün Urla Demircili e, Yağcılık, Yağcılar Koyu'na gittik. Bütün kış boyunca gittiğimiz bir yer. Melengeç plajı.
Ee, Instagram'dan da D M'den soranlarınız vardı. Cevaplayayım buradan da toplu şekilde. Melengeç plajına girdiğimizde girişte bizden e, kişi başı elli lira gibi bir ücret aldılar. E, daha sonra dediler ki bize Melengeç plajının otoparkı değil diğer bölgeye girecekseniz eğer e, dediler ki gece burada konaklamak yasak. Karavan ve çadırla kalmak yasak dediler. Biz de dedik ki tamam. İşte dediler ki jandarma gelirse eğer sıkıntı olabilir dediler. Tamam dedik. Ee, akabinde biz e, işte ücretlerimizi verdik. Karavanda konaklayacağımız yere girdik. Konumlandık. Dün de size çektim zaten. Akşam çok keyifli şarap içtik, bir şeyler yaptık falan. Sonra akşamleyin gelen kişiler, çocuklar geldiler. Şöyle bir durayım da anlatayım size. Bize dediler ki işte çıkmanız gerekiyor. Bize dedik ki hani çıkmak için bir nedenimiz yok. Biz dedik şu an bakın zarar vermiyoruz. Koskocaman bir koy. Büyük bir koy çünkü. Dedik hani biz bu gece konaklayalım, saat on, on, on bir oldu. Yarın da dedik tekrar giriş yapmış gibi ücretinizi verelim dedik. Bize dediler ki işte jandarma kızıyor. Dedik ki bize jandarma gelirse eğer e, biz dedik hani tamam sorumluluk bize dahil dedik hani. E, sonra dedik hayır dediler olmaz şöyle böyle bir sürü sıkıntı. Akabinde de biz saat on buçuk civarı gibi toparlandık ve çıkışa geçtik. E, yani gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Gereken bütün yasal işlem, şikayet, konuşmak ne gerekiyorsa hepsini zaten yapacağız bu konuyla ilgili. Bilginiz olsun. Ama İzmir, Çeşme, Urla taraflarında böyle sıkıntılar yaşayan çok fazla karavancı ve kampçı arkadaş var. Ben buna hiçbir şekilde anlam veremiyorum. İnanılmaz canımız sıkıldı. Bütün kış boyunca bedavaya gitip kaldığımız yer hadi ücretli oldu. Hadi çalıştırıyorsunuz, para kazanıyorsunuz sezonluk ama yani bununla ilgili olarak bu kadar konumlayamazsınız, kal- kalamazsınız. Ya bir çözüm bul en azından bize. O da yok. Bir yan koy var. Yan koyda kalmak serbest, orası halk plajıymış. Her neyse. Durumlar bu şekilde yani. Biz de dün akşam çıkış yaptık. Çıkış yapacağımız yerde kocaman bir zeytin ağacı vardı. Biz çok gece zifiri karanlık olduğu için de o zeytin ağacını göremedik. Tam hareket esnasındayken de karavanımızın panellerinden ikisi de, ikisinden bir tanesi zeytin ağacına bir güzel girdi. Zeytin ağacı çarptı ve çok panelimiz bugün bizi çok güzel idare etti. Panellerimiz yani çalışıyor. Tek panelde de idare edebiliyoruz. Sıkıntımız yok. Ama e, panel, ay ne oldu sana? İnek yatıyormuş arkamda. Tipe bakın. Bir korktum sesini duyunca. Panellerimiz çalıştı. Sıkıntı yok ama bakın size şimdi durumunu göstereyim. Hazır Kaan burada sökmeye çalışıyor uçmasın diye. Bakın bu şekilde panel. Şuradan şöyle aracın üzerinden şu şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok kötü şekilde şey yapmış durumda. Katlanmış durumda. Nasıl sökebilecek misin?
Ben de bir göstereyim mi çıkıp? <laughs> Merdiven aldık da şimdi annemlere geldik. Bakın panelimiz böyle bir hal aldı yani. Ağaca o kadar kötü girdik ki görmedik çünkü ağacı. Direkt bu şekilde girdik. Şimdi Kaan sökmeye çalışıyor. Sökecek. Yenisini en azından takalım diye. Şöyle bir şey geldi başımıza yani. Şimdi şöyle merdivenden ineyim ben, dur. Hı. Ama panellerimiz çalışıyordu. Bugün yani bir sıkıntı yaşamadık. Hani aynen değil mi?
Tek panel bile şarj etti ya.
Şarj etti hepsi. Sıkıntı olmadan şimdi bunu sökmemiz gerekiyor çünkü rüzgar var. Yolda birinin hani arabasına gelir, ters döner falan diye riske atmayalım dedik. Şimdi bunu sökecek yani. Durumlar bu şekilde. Valla canımız çok sıkıldı dün de. Bugün biraz daha toparladık. <laughs> Neyse ki. Can yine kaldığı yerde devam ediyor. Şeyi değiştiriyoruz.
Tutuyor mu?
Tutuyorum. Ama sen sıkı tutuyorum da sana çok abanma yine de.
Nasıl tutuyorsun?
Yukarıyı koyuyoruz. Şu an söküyoruz. Kamera arkasında görümceciğim var.
Şey,
Ne?
Candan isteyin.
Neyi?
Ocağın altındaki çekmecede kontrol kalemi var. Versenize. Ben tuttum.
Kaan tepede. Şu an. Bakayım. Yok çok çıkamam zaten. Şöyle. Nasıl genç? Tamir yapıyoruz.
E?
Bir yerinde var mı bir şey?
Şey, ya bu elektrik bağlantılarını söküyorum.
Ha. Tamam. Şimdi ben bir ineyim. Yukarıdaki panelimizi söktük. Bakın buraya attık. Diğer panelin de o en uçtaki sapı böyle oynama yaptığı için de Kaan orayı bantladı. Sonra bir ip gerdik. İple beraber de buraya bağlama yapıp sağlamlaştırıyoruz ki aynen eve gidinceye kadar en azından o şey diğer panel böyle arası oynamasın yani şu şey sopa kısmı oynamasın diye.
Eve gidene kadar.
Size bakın birazcık göstereyim iki dakika hemen. Heh. Şu şekilde yaptık. Diğer panelde bir sıkıntı yok. Ama şu sopa bu boşta kaldığı için oynama yapıyor. Oynama yapmasın diye de Kaan bunu böyle bezle bantladı. Diğer taraflarını da şöyle sıkıca bantladı ki bir sıkıntı olmasın. Diğer panelde bir sorun yok ama iple de aşağıya sağlamlaştırdık şu anda bunu. Durumlar böyle yani. Haydi bir daha iniyoruz. Görümcemle beni istiyor. <laughs> Görümceciğim. Görümceciğimin başına gelmeyen kalmadı ilk kampta. <laughs> Neyse. Siz hani başınıza böyle bir şey gelirse böyle bir yöntemle sağlamlaştırma yapabilirsiniz. Şu ip bizim işimize yaradı.
Ay panelimizin haline bakın. Durun ay takamadım ya. Elimi kesti şu. O kadar parça parça olmuş ki bakar mısınız? Resmen paramparça yapmış yani dal. Neyse. Allah başka dert vermesin. Ne diyelim aşk tello. Tamam mı? Şimdi içine sindi mi?
Tamam yani şimdilik.
Şimdilik oldu. Şimdi ne yapacağız peki? Sen bunu da yaptıracağız. Şey, yenisini alacağız.
Yaptırmayacağız yenisini. Takacağız.
Takacağız aynen. Küçük bıçak elimi kestim.
Burada.
Of. Çok acıdı.
Burada yap. Tamam.
Taşıyalım, taşıyalım şimdi onu. Ben merdiveni taşıyayım, sen onu taşı.
Tamam.
Herkese selamlar. Yeni bir günden ve başka başka bir günden daha. Bu videonun kapanışını yapmaya geldim size. Ee, yani o kadar uzun zaman geçti ki kamerayı elime almayalı. En son sizinle e, karavanla ilgili yaşadığımız talihsiz olayımızı paylaştım. Ee, ondan sonra o günden sonra karavanla çıkmadık, çıkamadık. Zaten çok yoğun geçiyor günler falan derken kamerayı da elime bir türlü alamadım. Bugün hazır böyle evdeyken artık bu videonun da editini yapayım istedim ki size bir türlü hemen yetiştireyim bir şekilde. O yüzden de kapanış yapmaya geldim. Umarım keyifle izlediğiniz ve severek izlediğiniz bir video ve vlog olmuştur. Birlikte karavanla yaşadığımız güzel bir macera anısı oldu aslında bizim için. Çok üzüldük. Çok böyle bir e, ben panikledim. Çünkü karavan bizim böyle gözümüzün nuru gibi. Yani ilk çocuğumuz, ilk bebeğimiz neredeyse. E, böyle bir talihsiz bir kaza yapmamız bizi böyle bayağı bir o zaman üzdü. Ama cana gel canım mala gelsin. Şu anda akülerimizde bir sıkıntı yok. E, muhtemelen tek aküyle de sanırım bu yazı bir şekilde geçirip idare ederiz diye düşünüyoruz. Ee, önümüzdeki günlerde, haftalarda yeniden bir karavanla küçük bir tatil olayımız olacak. Artık Ağustos ayına girdik. Bir açalım değil mi? Kapadokya'dan sonra bir kere falan çıktık. İşte ablamlar vardı. Hep birlikte çıktığımız bir e, karavan tatili oldu. Daha sonra bir daha biz karavana çıkmadık. Ee, birlikte güzel güzel maceralarımız olsun. Güzel güzel keyifli günlerimiz, anılarımız olsun ki ben de sizinle böyle güzel güzel paylaşayım. Umarım size de faydalı, e, ilham verici, hoşunuza giden, izlerken keyif aldığınız bir video ve vlog olmuştur. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bu videoyu kapanıp kapatıp yeniden bir video ve vlog geçeceğim. O yüzden bildirimlerinizi de açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Diğer videolarımda ve diğer vloglarımda görüşmek üzereye kadar. Beni hangi gün, hangi saat, hangi hafta izliyorsanız o gününüz, o haftanız çok güzel geçsin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.